Asla yalnız yürümeyeceksin.
Değerli arkadaşlar, bugün yirmi beş Kasım haftasında, yani yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü'nün olduğu haftada disk olarak çok önemli bir kampanyayı başlatıyoruz. Disk olarak iş yerlerinde şiddete karşı Uluslararası Çalışma Örgütü I L O'nun kabul etmiş olduğu yüz doksan sayılı sözleşmenin ülkemiz tarafından da onaylanması ve etkin bir biçimde uygulanması için bir mücadele sürecini bugün buradan İstanbul'dan başlatıyoruz. Bugün diskli kadınlar olarak İstanbul'dan başlattığımız bu süreç, I L O yüz doksan sayılı sözleşme imzalanana kadar ve bu ülkede, bu topraklarda kadına yönelen her türlü şiddeti mücadelemizle ve dayanışmamızla sonlandırana kadar devam edecek. Bugün burada yaptığımız bu basın açıklamasıyla birlikte Türkiye'nin dört bir tarafında diskli kadınlar, örgütlü olduğumuz bütün iş yerlerinde bu iradeyi, bu talebi ifade etmeye, bildiriler okumaya, açıklamalar yapmaya devam edeceğiz. Bugün ilk basın açıklamamızı burada yapıyoruz. Yarın Kocaeli'nde, Ankara'da ve hafta boyunca diğer bütün bölgelerde de bu açıklamaları İzmir'de devam ettireceğiz. Ve bu süreci başta kadın örgütleri olmak üzere diğer sendikalar, konfederasyonlar, siyasi partiler, kadın mücadelesine sahip çıkan herkesle hep birlikte omuz omuza büyütme kararlılığındayız. Önümüzdeki günlerde buradan, alanlardan, meydanlardan, iş yerlerinden başlattığımız bu mücadeleyi, yükselttiğimiz bu sesi bütün toplumsal kesimlerle birleştirmek, bütünleştirmek ve bu anlamda mücadelemizi büyütmek kararlılığındayız. Çünkü biliyoruz ki kadına yönelen şiddet her gün daha fazla artarken bu topraklarda bütün bu şiddetin temelinde yatan toplumsal hayatın bütününde kadınlar olarak yaşadığımız eşitsizlikler, ayrımcılıklar. Bütün bu şiddetin temelinde yaşanan, yatan bu ayrımcılığa karşı toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ortadan kaldıracak ve başta bir sendika olarak, konfederasyon olarak iş yerlerimizden toplumsal hayatın bütününe taşıyacağımız bir mücadele olduğunun da bilincindeyiz. O nedenle diyoruz ki I L O yüz doksan sayılı sözleşme onaylansın ve İstanbul Sözleşmesi'nin bir gece yarısı kararnamesiyle yürürlükten kaldırılmasını asla ama asla kabul etmiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi Dominik Cumhuriyeti'nde faşist diktatörlüğe karşı mücadelenin öncüsü olan ve yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmışta diktatörün askerleri tarafından öldürülen Mirabel kız kardeşlerin anısı dünyanın dört bir yanındaki kadınların eşitsizliğe, ayrımcılığa, sömürüye karşı mücadelesinde yaşamaktadır. Ve yirmi beş Kasım kadına yönelik artan şiddete, kadın cinayetlerine, derinleşen toplumsal cinsiyet eşitsizliğine karşı mücadelemizde önemli bir mihenk taşıdır. Disk olarak bu yılda yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde isyanımızı yükseltiyoruz. İçinden geçtiğimiz salgın koşulları kadınlar üzerindeki bu eşitsizlikleri daha da artırdı. Evde ve kamusal alanda karşılaştığımız şiddeti, tacizi ve bütün ayrımcılıkları, eşitsizlikleri artırdı. Salgın dünyanın her yerinde var olan toplumsal cinsiyet eşitsizliklerini daha da derinleştirdi. Kadınlar daha fazla iş gücünden, istihdamdan çekildi, daha fazla yoksullaştı. Ve kadınlar olarak salgın döneminde ev içindeki yükümüz daha fazla arttı. En yaygın hak ihlallerinden birisi olan kadına yönelik şiddeti eşitsizliklerden, ayrımcılıklardan ve ataerkil sistemin güç ve iktidar ilişkilerinden beslenmeye devam ettiğini biliyoruz. Tüm bunların üstüne siyasi iktidarın kadın düşmanı politikaları bu eşitsizlik ve ayrımcılığı daha da fazla derinleştiriyor. Kadınları erkek şiddetine karşı korumasız bırakıyor. Kadına yönelik şiddeti önlemek, kovuşturmak, ortadan kaldırmak için düzenlenmiş olan ve Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek için atılan adımlar bunun örneklerinden sadece birisidir. Bilinmelidir ki biz diskli kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmeyeceğiz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır demeye devam edeceğiz. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğini destekleyen, derinleştiren, normalleştiren her icraat ve söylem kadına yönelik şiddetin önünü açmaya devam ediyor.
Nafaka hakkını tartışmaya açan ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı şiddeti önleme yaşasın, yasasında reform tartışması ise yine şiddeti daha fazla ve yeniden üretiyor. Kadına yönelik şiddete mazeret üretmeye çalışan yargı kararları da şiddeti desteklemeye ne yazık ki devam ediyor. Hayatta kalmak için kendisine şiddet uygulayan erkeği öldüren kadına yıllarca hapis cezası verilirken katil erkeklere cezasızlık politikaları uygulanmaya devam ediyor. Çalışma hayatı ve iş yerleri de kadınlar için güvenli değil. İş yerlerinde kadınlar fiziksel, cinsel, psikolojik şiddet ve tacizle karşı karşıya kalıyoruz. Biliyoruz ki çalışma hayatında kadına yönelik şiddet ve taciz evrensel bir sorundur. Ve o nedenle pandemiden önce en son yüz yüze yaptığımız toplanan I L O'nun iki bin on dokuz yılındaki Uluslararası Çalışma Konferansı'nda, aynı zamanda iki bin on dokuz yılı I L O'nun kuruluşunun yüzüncü yılıydı. Bu çok önemli sözleşme ta iki bin on sekiz yılından beri başlayan çalışmalar sonucunda kabul edildi. Ve I L O'nun yüz doksan sayılı sözleşmesi yirmi beş Haziran iki bin yirmi birde yürürlüğe girdi. I L O yüz doksan sayılı sözleşmenin şiddeti tarif ediş biçimi de son derece önemli. I L O yüz doksan sayılı sözleşme şiddeti, iş yerlerindeki şiddeti geniş kapsamıyla tarif etmesi, tek taraflı ısrarlı takip, tehdit, sözlü kötü muamele gibi geniş kapsamlı tanımlaması ve herkesi kapsaması nedeniyle şiddete karşı mücadelede çok önemli bir yol haritası sunmaktadır. O nedenle işte I L O yüz doksanın Türkiye tarafından da onaylanması ve uygulanması bütün işçi kadınlar için son derece hayati bir önem taşımaktadır. Bu nedenle disk olarak diyoruz ki I L O yüz doksan sayılı iş yerinde şiddet ve tacizle mücadele sözleşmesi hükümet tarafından hızla onaylanmalı ve etkin bir biçimde hayata geçirilmelidir. I L O'nun yüz doksan sayılı sözleşmesinin onaylanması ve etkin bir biçimde uygulanması için disk olarak iş yerlerimizden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki siyasi partilere kadar sürecin tüm muhataplarına ulaşmayı hedeflediğimiz bir kampanyayı bugün buradan başlatıyoruz. Bugünden itibaren tüm DİSK'li kadınlar olarak iş yerlerimizde, fabrikalarımızda bu talebimizi anlatan Arkadaşlarımızın yakalarında da gördüğünüz kokartlarımızla çalışmaya devam edeceğiz. İş yerlerimizde bildirilerimizi okuyacağız, talebimizi yüksek sesle ifade edeceğiz ve bu irademizi ortaya koyacağız. İlkini bugün burada İstanbul'da yaptığımız basın açıklamamızı iki hafta boyunca bütün bölgelerde devam edeceğiz ve gerçekleştireceğiz. I L O yüz doksan sayılı sözleşmenin onaylanması için kampanyamızı iş yeri iş yeri, meydan meydan, kent kent yürütecek ve mücadelemizi büyüteceğiz. Emeğimize, ekmeğimize ve kadınlar olarak hayatlarımıza sahip çıkacağız. Her alanda inatla ve umutla mücadele eden kadınlar olarak taleplerimiz son derece açık ve nettir. İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmiyoruz ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun etkin bir biçimde uygulanmalıdır diyoruz. yirmi beş Haziran iki bin yirmi bir'de yürürlüğe giren I L O'nun yüz doksan sayılı sözleşmesinin onaylanmasını istiyoruz. Kadınlara özgü görülen ev içi sorumluluklar için kamusal politikaların geliştirilmesini ve özellikle kamu kurumları ve yerel yönetimler tarafından kreş, gündüz bakım evleri, hasta ve yaşlı bakım evleri gibi merkezler açılarak tüm kadın ve erkeklerin ücretsiz yararlanabileceği bir hak olarak tanımlanmalı. Böylelikle kadınların çalışma hayatına katılmasının önündeki engeller kaldırılmalıdır diyoruz. Kamu özel ayrımı olmaksızın zorunlu hizmet ve üretim alanında çalışan ebeveynlere dönüşümlü ve eşit olarak ücretli izin verilmelidir. İktidarın politikalarında kadın istihdamını artırmak için önerilen esnek çalışma biçimleri yerine kadınlar için tam zamanlı ve güvenceli istihdam sağlanmalıdır. Covid on dokuz pandemisinin yarattığı iş ve istihdam kayıplarından en çok etkilenen iş ve gelir kaybına uğrayan kadınlar için mutlaka özel önlemler alınmalıdır. Evet sevgili arkadaşlar, bugün buradan başlattığımız bu kampanya sürecini önümüzdeki günlerde iş yerlerinde, alanlarda, meydanlarda devam ettirme kararlılığımızı bir kez daha ifade ediyoruz. I L O yüz doksan uygulansın diyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkıyoruz. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın uygulanmasını istiyoruz. Kadına karşı, kadına yönelen her türlü şiddete karşı yaşasın kadın dayanışması diyoruz. Katıldığınız için bütün dostlarımıza, dost, dost kurumların temsilcilerine ve bütün mücadele arkadaşlarımıza disk olarak bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yaşasın kadın dayanışması diyerek yolumuz açık olsun diyoruz.